Sana da çarptım. Alacağım mı? Abi ne yaptınız bu havuza ya? İyi sıçmışlar havuza ya. Of ya. Oğlum sokakta yüzüyor lan adam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Waterpark Simulator oynayacağız. Bir havuzdan başlayıp ta kaydıraklı bir havuza kadar, yani aquapark'a kadar yapmaya çalışacağız birlikte. Bakalım nasıl geçecek, yapabilecek miyiz? Aşağıdan like attıysanız ve abone olduysanız o zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Bize aquapark ismini soruyor. Aquapark ismi sadece ıslak. Evet arkadaşlar, sadece ıslak aquaparkımız açıldı. Ben biraz arkadaşlar oyunu öğrenmek için oynadım. Burada size hem öğretici şekilde yapmak istiyorum videoyu, hem de birlikte oynayalım, ilerisini görelim diye şey yapıyorum. İlk başta kutuları kırıyoruz. Kutuları kıralım abi. Aquaparkımız kapalıymış birazcık. O yüzden kutuları kırmakla başlıyoruz. Ve çöpleri toplayacağız arkadaşlar. Çöpleri toplamak için ilk önce çöpün yanındaki çöp torbasından alıyoruz arkadaşlar. Yere sıçmışlar abi, bırakmışlar. Buraya biz gelmeden önce sinerjiler geliyormuş galiba da her şeyi yere atmışlar mübarek. O yüzden biz de topluyoruz arkadaşlar. Bakalım. Şimdi full diyecek. Bak arkadaşlar şimdi izleyin. Michael Jordan çöpe geliyor. Michael Jordan. Allah kahretmesin. Bir dakika, Michael Jordan atıyor. Allah kahretmesin, atamadım. Michael Jordan atıyor arkadaşlar, izle. Gördün mü Michael Jordan nasıl vurdu be? Bir tane daha çöp poşeti alıyoruz arkadaşlar. Şuraları biraz daha toplayalım güzelce abi. Şimdi geldim arkadaşlar, buraya bir tane daha atıyorum. Hop tak attım. Camımızı temizliyoruz. Camımızda kağıtları temizliyoruz. Evet güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir havuz inşa etmemizi istiyor bizden. Bir havuz inşa edeceğiz. Bu havuzu inşa etmek için ilk önce W A S D yönleriyle drone'umuzu yönlendiriyoruz arkadaşlar. Havuzumuzu ben buraya koymak istiyorum ve havuzumuzu şu şekilde koymak istiyorum. Siz isterseniz sağ tarafa koyabilirsiniz. İsterseniz sol tarafa koyabilirsiniz. Size kalmış. Şöyle koydum arkadaşlar, tamam mı? Hammer'ımı alıp havuzumu inşa ediyorum abi. Arkadaşlar bakın şimdi havuz nasıl inşa edilir görün. on beş saniyede havuz inşası. Ha. Şimdi bunu tıpasını açın diyor arkadaşlar. Diyor hemencik tıpayı açıyoruz arkadaşlar ve havuzumuz doldu. Diving board. Bu da zıplama tahtasını inşa et diyor bize. Hemen inşa edelim arkadaşlar. Bir zıplama tahtası. Şöyle cime koymak istiyorum. Ben insanlar buradan zıplasın. Lüp diye gelsinler abi bak şöyle. Tam böyle aynen. Tam ah, mükemmel bir şekilde. Buraya koydum arkadaşlar. Bu arada V'ye basınca kendinize bakabiliyorsunuz. Benim adam bu şekilde arkadaşlar. Ta- zıplama tahtası inşa et diyor. Hemen on beş saniyede inşa ediyorum. Evet inşa ettim. Park aç diyor arkadaşlar. Parkımızı da şuradan açıyoruz. Evet tüm oyunlarda olduğu gibi arkadaşlar. Open'a basınca park açılıyor. Şimdi bize müşteriler gelecek arkadaşlar. Müşterilerin şeylerini ilk başta anlamamıştım ben, biletler nasıl verilir. Şimdi izleyin nasıl veriyoruz. Şimdi burası yazacak bize bak. Alonso ne diyormuş? altı saat ve teen. Alonso on sekiz yaşından küçükmüş. Ben inanmıyorum. Bizi kerizliyor ama neyse.
İnanmayan inanmasın ya.
Şimdi altı saatlik ve teen vereceğiz arkadaşlar. Hop biletimizi alıyoruz. Alonso'ya veriyoruz abi. Alonso'cum al bakayım biletini. Aldı arkadaşlar. Lori geldi. Lori ne istiyormuş? dört saatlik teen. dört saatlik çocuklar geliyor anasını satayım. Neyse. Gel kardeşim sen de. Başka kim geliyor? Archer. Archer. Archer adult olman lazım artık bence de. Çünkü sen biraz büyük gözüküyorsun ya. on sekiz yaşından büyüksün.
Tabii efendim.
Bu da diyor ki arkadaşlar bazıları ticketsız kaçak girmeye çalışıyor. Onları bulup ittir ağzına sıç diyor. Onu da şimdi birazdan yapacağız. Cheater bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bak cheater elinde şey olmayana bak şu. Joshua.
Yasuo'yu itmem lazım. Tamam aldım arkadaşlar. Şimdi mop alıp yerleri temizle diyor. Hemencik temizleyelim abi. Mopumuz da şurada arkadaşlar. Mopumu aldım abicim. Bak yere şey olmuş. Eğer yere gelip arkadaşlar şu şekilde giderseniz kaydım bak. Görüyorsunuz değil mi? İki büklüm oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hemencik şurayı temizliyorum abi. Şöyle güzelinden temizliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar slide pass gelmiş. Slide pass gelmesi için park şeyi getirmem lazım. Hah, şu şekilde kaysın abi insanlar. Şunu da inşa edelim hemencik. Gelin kardeşlerim bak. Buradan bir kayın. Ben size gösteriyorum. Örnek olarak nasıl kayılır şimdi size göstereceğim. Tıklıyorsunuz. Bak bak bak. Bak böyle kayacaksınız. Bak bak. Hop, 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 hop. Gördün mü nasıl kaydın? Dizim çarptı ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyiyiz. Karakter çok iyi. Güzel arkadaşlar. Kim gelmiş? Alessia ne istiyorsun? Teen. dört saat. Hemencik veriyorum abicim senin biletini. Al bakalım abicim. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Longa Blueprint. Bize üç tane şenzlog koymamızı istiyor arkadaşlar. Ben şu şekilde şenzlogları inşa etmek istiyorum. Şenzloglarımı koydum. Mis gibi yaptım. Görüyorsunuz mu?
Aynen.
Mükemmel abi ya. Şöyle tamam. Tuvalet blueprint'i açılmış. Şuraya da ben tuvalet koymak istiyorum arkadaşlar. Tam yanlarına koyuyorum ki tuvaleti insanlar gitsin şey yapabilsin. Güzel abi. Sizi rahatsız etmek istemiyorum. Şuradan tuvaleti de yapayım abi. Siz güzelce sıçarsınız buraya. Tamam. Güzel. Marketing. Şimdi diyor ki print flyers diyor. Şimdi bizim reklamımız basmamızı istiyor arkadaşlar. Flyers şu tuş oluyor. Her bastığında üç tane basıyor. Benden altı tane istiyor. Bir tane daha basacağım. Bunları toplayıp dışarıdaki insanlara reklamımızı yapacağız. O yüzden dışarıda geçen insanlara vermem gerekiyor. Ablacığım al bakayım sen. Abla pardon yere yapıştırdık seni. Kusura bakma ve yaya geçirdiğin üstünde.
Senin kafanın ekini sike.
Al abicim sen. Ah! Püh, çarptım sana da kusura bakma. Oo bir ablamız. Ah sana da çarptım. Alacağım mı? Aldın aldın sen. Sen alacak mı? Al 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 al. Hop tak. Seni de cama yapıştırdık. Gel ablacığım sen de al. Hop tak. Sana da çarptık. Research. Tak. Sen de al abi. Tamam. Şimdi hot dog standını açmamızı istiyor bize. Heh bak. Researcher Table'dan arkadaşlar hot dog standı açabiliyoruz. Bak park işte burada bir sürü şey var. İlk başta bunu açmam gerekiyor. Hot dog standını alabileyim. Şimdi mesela aldım arkadaşlar bunu. Açtım buradan. Şimdi hemencik B'ye tıklıyorum. Kendim hot dog standı koy koruyacağım şuraya abi. Hatta buraya kurayım ki insanlar gelsin, bu ortaya dizeyim. İnsanlara tam hitap etsin diye. Şuraya kurdum arkadaşlar. Onu inşa edelim. Her işi biz yapıyoruz arkadaşlar. Havuz dersim var, hot dog dersim var, temizleme var, insanlara yardım var. Ben her şeyim abi. Oyunda yani her şey olduk mübarek. Şimdi şuradan gidip kendime bir bana hot dog almamı istiyor. Şimdi arkadaşlar hot dog alıyorum. Abi de gelmiş bak tezgahımın önüne arkadaşlar. Şöyle koyuyorum abi hot dog standlarını. Şimdi ne istiyorsun abicim? Ketçaplı. Ağzının tadını biliyorsun ama bence <gasps> pezevenk biri geldi arkadaşlar. Bu pezevenk yeri sallıyor. Bak bunu bunu götürmeniz lazım arkadaşlar. Bu şerefsiz hot dogları yiyor, sallanıyor filan. İnsanlar hiç bak bok mok var diyor. Nerede bok var lan? Kardeşim boks eldivenimi almam lazım. Nerede boks eldivenim? Seni dövmem lazım. Buraya gel. Ağzına sıçtım gel. Zaten girmişsin ticket almadan buraya geliyorsun. Hırsızsın, kaçakçısın, şişmansın. Git buradan ya.
Beni artık hiç sevmiyorsun, hep paylıyorsun.
Seni yere yapıştıra yapıştıra sürükleyeceğim dışarı. İşte buraya gelsen nereye gidiyorsun? Al sana ağzına sıçtım. Bak iki metre yapıştırırım seni böyle yere. Al sana ağzına sıçtım ya. Ya ne oldu? yüz seksen açtım bacaklarını. Kırılmıştır umarım, ben gidiyorum. Burası arkadaşlar gay market. Pardon Caydın, elim çarptı. Bu
Lan yanına gelirsem kırarım belini ha antilop.
Bu gay marketten arkadaşlar işte hot dog'dur bilmem nedir, onları alabiliyorsunuz. Stok mu istiyorsun kardeşim? Hemen geliyor. Ne istiyorsun? Bot. İkisinden de istiyormuş arkadaşlar. Hemen verelim arkadaşa. Archer hot dog'unu aldı. Sıçmaya gidiyor. iki dakikada yedi herhalde. Nasıl yedi bilmiyorum.
Evet, ablamız düşmüş. Şurayı bir temizleyelim ya. Abla burada düşüyorum bak, ben mopuma takılıp düşeceğiniz bak. Demiştim ama. İki tane hot dog sat diyor. Et bot ikisinden de istiyormuş arkadaşlar. Hemen buna da verelim. Tamam. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar şuradan bir çöp torbası alalım. Abi ne yaptınız bu havuza ya? İyi, sıçmışlar havuza ya. Of ya. Havuzuma sıçmışlar ya. Of. Abi bir hot dog bekliyor. Arkadaşlar bu sol, sağ üstte de görev listemiz var. Plane diyor, hemen plane'ini verelim. Bak tutorial tutorial. Öğretici modunu şey yaptık arkadaşlar. İki tane shower al diyor. Şimdi onları alacağım arkadaşlar, bakalım. Şimdi researcher şeyine gidelim bir. Heh, bak shower boldu arkadaşlar. Ben shower açtım mesela. Extra trash bin. Çöp su alacağım arkadaşlar. İnsanlar çöplerini çöpe atsın diye. Çünkü sıçıyorlar etrafa. Bak bırakmışlar gene. Pardon abla, seni de çöpe atıyordum yanlışlıkla, kusura bakma. Şimdi iki tane ben duş almam gerekiyormuş arkadaşlar. Ben şuraya koymak istiyorum arkadaşlar. Duşu genelde buraya koyuyorum. Şuraya koyacağım ki duşları iki tane istiyormuş. Şöyle koyalım abi, güzel. Şimdi bir de çöp su koyacağım abi. Şöyle bir tane koyalım. Bir tane çöp su şuraya koyacağım. İnsanlar şuradan alsın diye. Bir tane çöp su şuraya koyacağım. Bir tane çöp su şuranın üstüne koyacağım. Tamam. Güzel arkadaşlar, bunları hemen inşa edeyim. Zaten sağ tarafta görüyorsunuz neler inşa etmem gerektiğini. Abi shower'larımı inşa edeyim. İnsanlar yıkansın. Güzel. Güzel bir hizmet verelim insanlara. Çöp kutularını koyarsam insanlar çöp atmaz, sıçmazlar inşallah. Bakalım. Şu an güzel gidiyor arkadaşlar. Birinci günü bitirdik bu arada arkadaşlar. Evet.
Videoyu beş saniyede bölüyorum arkadaşlar. Aşağıdan like attıysanız ve abone olduysanız çok sevinirim.
Ne diyor? Sell ticket, on beş tane ticket sat diyor. Bu arada arkadaşlar biz çadırda uyuyoruz. Biraz fakiriz. Gördüğünüz gibi aqua parkımız var. Havuz alabiliyoruz. Yaptırabiliyoruz. yüz yetmiş beş dolarım var ama gel gör ki çadırda uyuyorum abi.
Ne yapayım?
Neyse, birinci günümü geçirdim arkadaşlar. Şimdi ticket sat diyor on beş tane. Şimdi ben burayı açayım arkadaşlar. İnsanlar gelecek ama gelmeden önce bir şuraları temizleyelim. İnsanlar rahatsız olmasın. Sıçıyorlar mışıyorlar. Gördüğünüz havuzun rengi bok gibi oldu. Bak buraya sıçmış biri, kenara sıçmış. Görmez sanıyor ama ben görürüm. Sade görür kardeşim. Hadi bakalım. Şurayı temizleyeyim arkadaşlar. Bunları temizlemek lazım bak. Bunlar kirli olunca sıkıntı. Şurayı temizleyeceğim. Allah hayır hayır hayır, kaymak istemiyorum. Hayır, geri geri kayacağım. Geri kayabilirim. Tamam arkadaşlar, topladık, sıkıntı yok. Galiba sıkıştım. Evet arkadaşlar sıkıştım. Mecbur kaymak zorundayım. Evet, mükemmel bir kayış. Üf, geliyorum. Muah, mükemmel bir kayış. Şuraları temizlemem lazım. Şunları onarayım. Bunlar önemli arkadaşlar. Bir dakika, tuvaleti temizlemedim. Tuvaleti temizleyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kendim altı aldım. Daha iyi görünsün diye. Siz sol üstü görün diye. Şimdi ikinci gündeyiz arkadaşlar. Şimdi parkı açıyorum arkadaşlar izninizle. Tak diye açtım abi güzelinden. Şimdi birazcık da flare basayım arkadaşlar da reklam yaparız kendimize. Şimdi abi kimse gelmiyor. Ben şunları bir alayım, reklam vereyim insanlara. Belki gelirler. Sen de gel. Kardeşim sen, sana da bir vereyim. Al bakayım. A abla sen de al. Sen de al. Sen de al. Güzel arkadaşlar. Bayağı bir şey yaptık. Oo, bayağı bir sıra oldu. Geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen geldim. Maria. Maria abla geldi. Adult Light Pass. altı saat abla. Vay be, altı saat duracaksın he. İyisin ha.
Aynen öyle.
Son kişi kaldı. Destiny. Abi biri daha geliyor. Güzel. Teen sekiz saat. Teen sekiz saat. sekiz saat. Ne yapacaksın lan sekiz saat havuzda? Buruşursun kardeşim benim.
Sana ne la?
Güzel, dört yüz dolar şey yaptık arkadaşlar. on tane ticket sattık. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar altıda altı dolu, dört tane de reklamdan gelmiş. Biri aa bir dakika, o, o abla o abla bir şeyli girdi. Abla ne yapıyorsun? Çalmaya çalışıyor pezevenk abla. Lan biri boğuluyor. Can simidi, can simidi, can simidi. Abla, abla mı abi mi?
Abla pardon. Al abla. Tamam kurtuldu güzel abi. Bak gene biri bak. Bak korkuyor. Kardeş al bakalım. Tamam. Bak ya biri sıçmış abi. Ya ner nasıl sıçtınız oğlum iki dakikada ya buraya? Of nasıl sıçabildiniz ya? Allah'ım bok yapmışlar ya. İğrenç ya. Kim yaptı bunu ya? Boku kim yaptı oğlum? Kim yaptı? Şunu çıkaracağım abi. Allah havuzu yanlışlıkla şey yaptık. Bir dakika arkadaşlar. Yanlışlıkla havuzu şey yaptım. Ayarlayacağım. Yanlışlıkla havuz gitti. Hala yüzmeye çalışıyorlar. Baksana salaklar. Waterplug tamam. Openladım. Tamam. İnsanlar geliyor arkadaşlar. Biri acil yardım gerekiyor. Bayılmış kardeşim benim. Kardeşim on saat yüzersen orada buruşursun da bayılırsın da. Abi nerede yüzüyorsun? Hop kardeşim şu havuza gir doğru düzgün. Havada yüzüyorsun be. Abi nerede yüzüyorsun abi? Dışarı yüzerek çıkmışsın oğlum. Oğlum sokakta yüzüyor lan adam. Adama bak lan. Kardeşim yüz yüz adamsın. Oy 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 yüz seksen de çeviriyor kafasını. Tamam arkadaşlar şu on beş ticket'ta son görevimi de yapacağım. Riyat'a da geldi. Tamam. Onar diyor. üç tane şey tamam. Kolay görev geldi. altı saat. Aa bir yıldız olduk arkadaşlar burada. Bir yıldız olduk. Clean Buildings. Yapıları temizle diyor. Hemen temizleyelim. Bak bak. Ne yapıyorsunuz abim arka arkaya ya? Bak arka arkaya ne yapıyorsunuz? Atlasanıza şuraya geri zekalılar. Arkadaşlar şuraları tamir etmem lazım. Havuzu bozmuşlar. Nasıl bozabiliyorlar bilmiyorum ama. Repair. Şunu da tem temizle abi. Güzel. Şunu da bir temizleyelim. Güzel arkadaşlar. Şey yaptım. Water gun aç diyor. Hemen arkadaşlar. Bu ne lan? O yüzerek girdi. Şimdi bizden Research Search'ten Water gun aç diyordu. Water gun'ı açalım. Paintbrush açayım mı arkadaşlar? Bu boyama bu arada. Boyamayı da açtım. Güzel. Basic tuvalet. Tamam. Basic tuvalet açtım arkadaşlar. Bir de güzel. Ne oldu lan? Oğlum biri boğuluyor mu? Allah kendimle düştüm ya. Allah denizin dibini boyladık. Bir dakika. Abla bir dakika ben örümcek adam olacağım. Ölme al. Oğlum yüzmeyi bilmiyorsunuz. Nasıl geliyorsunuz ya? Anlamıyorum ki ben size. Bu akşam arkadaşlar insanlar gidince bir boyama yapacağım. Water gun'lar insanları mutlu et diyor. Bunlar mutlu olmadı. Abla yüz seksen derece kafasını çeviriyor şu anda bakıyor. Kardeşim sizi ıslatıyorum, mutlu olsanıza. Abla geri çıktı. Oğlum bunlar ne lan? Abla sıçmışsın bırakmışsın buraya. Bu ne? Aa bugün geçti arkadaşlar. Dur mopumu bırakayım da şurayı bir temizleyeyim. Abi buraya nasıl sıçtınız ya? Vallahi cidden nasıl sıçabildiniz buraya ya? Bak biri hala yüzüyor. Kaydım ya. Bunları da repairleyelim. Güzel. Şunu da repairle abi. Güzel. Şunları da şey yapalım. Güzel abi. Güzel güzel güzel. Nice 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 nice. Çok iyi. New Researcher Point'e ulaştım arkadaşlar. Şimdi Researcher Point'ten bir bakalım neler var. Alabileceğimiz bir şey var mı? Basic Showers alayım ya. Neyse Basic Showers aldım arkadaşlar. Abi her yeri tamir ediyorum. Her yeri süpürüyorum. Bak tertemiz yaptım. Bak görüyorsunuz değil mi barı arkadaşlar? Şurada bar var. Tertemiz yaptım. Güzel. Şimdi bir boyamak istiyorum arkadaşlar ben. Birazcık boyama yapacağım. Şimdi içerisini beyaza boyayacağım buranın. Ben burayı arkadaşlar buraları bir boyayayım. En son size göstereceğim. Evet arkadaşlar ben boyadım. Şimdi size göstereyim. Bak şimdi girişi böyle yaptım arkadaşlar. Şöyle güzelinden abi. Böyle sarı yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Kısımları da beyaz yaptım arkadaşlar. Aydınlık olsun diye bu şekilde. Bence muah, bence cillop gibi olmuş. Ne diyorsunuz? Son bir gün daha oynayalım arkadaşlar. İkinci gündeyiz. Üçüncü günde oynayalım. Bir açacağım da açmadan önce bir havuz daha diksek iyi olabilir ya arkadaşlar. Tamam arkadaşlar bu da güzel abi bence. İdeal. Muah, mükemmel duruyor. Şimdi bunu inşa edelim hızlıca. Şimdi şunları da koyalım abi. Güzelliğinden ikinci havuzumuzu yapıyoruz arkadaşlar. İkinci havuz on bir on iki kişilik oldu arkadaşlar. Bak çok iyi oldu. Şurayı da açalım abi. Güzel. Evet, kendim Spider-Man oldum gene havuzda. Şimdi arkadaşlar gidelim bir açalım bakalım insanlar gelecek mi? İnsanları ıslatmak gerekiyor da bir şunu atalım abi. Orada arkadaşlar ben bir water gun'ımı alayım. İnsanları ıslatmamız gerekiyormuş. Abla seni bir ıslatayım. Mutlu ol bakayım. Abla mutlu olsana abla. Mutlu olsana abla. Aa, oğlum ıslatıyoruz. Niye bu insanlar mutlu olmuyor ya? Arkadaş bu nasıl bir insanlık? Kimse mutlu olmuyor.
Gidip hot dog alayım ya. Hot dog'um bitmiş. Aa, biri boğuluyor. Biri ölüyor galiba. Biri ölüyor, evet. Kesinlikle biri ölüyor. Öldün mü? Ne oldu ya?
Bayılmışım ama.
Sana bunu. Bayılmış arkadaşlar. Allah'ım bak sıçmış oraya ya. Yedin iki dakikada sıçtın değil mi? Sen daha ben tuvalet yapayım arkadaşlar. Bunlar yoksa sıçıyor. Çok kötüler. Burayı da moplamak lazım. Allah'ım ya bu insanlarla uğraşmak ne kadar zor arkadaş. Ha, bir yere sıçarlar. Bir yere su sıçratırlar yani. Ne bu kardeşim sizden çektiğimiz ya? Nedir ya? Abla öldü galiba. Bir dakika ablaya ben ilk yardım yapayım arkadaşlar. Öldü galiba çünkü. Abla geliyorum bekle. Tamam tamam abla abla sıkıntı yok. Abla düzeldi. Lan kardeşim nesin lan sen? Sen görevli misin? Buna vuramıyorum da arkadaşlar buna.
Kral, bir sıkıntı mı var?
Bu abla mutlu oluyor mu? Tamam mutlu oldu. Birini tamamladık arkadaşlar task görevini de. Bir... O adam ne böyle ya? Sen nesin kardeşim? Paramedik. Abi bok var diyor biri ya. Dur bir şu boku alayım ya. İnsanlar çok rahatsız oldu. Boku alacağım. Bok alacağım. Bir dakika boku alacağım. Çekilin. Çekilin. Tamam. Şimdi abi başka. Abi biri boğuluyor lan. Biri ölüyor. Ben hemen o adamı kurtarmamız lazım. Bir dakika dur abla ya. Biri boğuluyor zaten. Ne, ne biçim bir görev ya? Ben bu göreve bakacağım arkadaşlar. Ha arkadaşlar şey böyle kokan bir insana sıkmamız gerekiyormuş ama kokan bir insan göremedim ben ya. Ha smelly visitors. Okey. Var mı ki? Ben göremedim. Ha var var var. Aha buldum. Aha. Aha sıktım tamam arkadaşlar bitirdim. Bir dakika arkadaşlar. Ne diyor? Unlock tips access. Ha şu oluyor. Bunu açmak için üç tane şey lazım. Ha birazcık level kasmam lazım arkadaşlar. Level kasmak için birazcık şuraları temizleyeyim. Ab, ab, abla pardon abi yanlışlıkla vurdum bir dakika. Close. Bir gün daha bitirdik arkadaşlar. Şurayı ben temizleyeyim bir şurayı şey yapayım da belki level atlarım. Bu adam burada kaldı lan. Oğlum havuzuma biri geldi. Manyak gibi kaldı. Niye öyle oldu anlamadım. Abla gireceğim mi girmeyeceğim mi ya? Sen de orada bekliyorsun ya. Aa diye niye bağırıyorsun? Buraya atmışlar, buradan atarım. Lan çöpler yere saçıldı, Allah kahretmesin. Başka ekstra bir şeyimiz yok. Şu adam zaten çıkmadı. Uyuyalım abi, günü bitirelim. Şu an kapalıyız arkadaşlar. Zaten her yeri temizledim. Güzel. Pool var mı daha? Oo yeni pool'lar açılmış arkadaşlar. Basing. O, bu bayağı büyük. Bunu alabiliriz bak. Dur arkadaşlar şunu kaldıralım. Son arkadaşlar tek yıldızlı olimpik havuzumu da inşa edeyim de. Oo bayağı bir büyük ha. Şimdi abi bunun aa özel atlama tahtası da var. Güzel. Bunu buradan atlattıracağım insanları. Şöyle atlasınlar. Güzel abi. Aa yeni shower'lar gelmiş. Bir dakika. Yeni shower'lar gelmişse abi. Yeni shower'ların vakti geldi arkadaşlar. İnsanlar daha hızlı yıkanabilsinler. Güzel abi. Abi yok almıyorum daha. Bu ne? Basic tuvalet. Aa basic tuvalet açılmış. Bir dakika arkadaşlar. Onu da değiştireceğiz şimdi. Demolish yapalım. İnsanlar basic tuvalette daha rahat edebilirler. Bir tane daha al abi. Basic tuvalet. iki tane basic tuvalet. Güzel abi. Abi şu oturma standlarından alalım. İnsanları şöyle otursunlar abi. Buradan kaydırsam insanları bu da kötü gözüküyor biraz. Şöyle yaparsam iyi olabilir ama. Böyle yaparsam iyi olabilir. Tamam güzel arkadaşlar. Şunları da bir inşa edeyim. Ondan sonra bitirelim. Nice. Şurayı da şunları da inşa edelim. Arkadaşlar bu yeni havuz. Yani daha güzel. Yeni basic shower'larımız da güzel oldu. Oh mis gibi yeni duş başlıkları. Mis gibi güzel oldu. Aa bir dakika arkadaşlar. üç şey olmuş. O arada Resources'tan şu şeyi de açalım. Tamam. Tip Access'i de açtım arkadaşlar. Build a lemon stand diyor. İlk önce lemon stand'ı açmam gerekiyor ama benim. Ama açmak için ne gerekiyor? Aa lemon stand'ı açmak için onu diğer video açarız arkadaşlar. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok Waterpark Simulator'ın gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bye bye.
Sol tarafta çıkan kısımdan abone olabilir ve sağ tarafta çıkan kısımdan yeni videolara gidebilirsin dostum.